Kahveyi mi taşıdın?
Yeter mi pişti bakalım.
Gamze sana resmen bir
Bence sen tarafı biraz.
Abi sucuk nasıl olmuş?
Müthiş abi. ya.
Parasını alayım.
Öyle bir şey yok ya.
Emrecan.
Süper.
Abi, Kasap sucuğu mu hazır sucuk mu?
İlan doğru sucuğu almışsınız değil mi abi?
Kasap sucuğu.
Kasap, evet.
Aslan ağzı.
Evet abi. Kasap sucuğu mu hazır sucuk mu?
Bunlar mı efendim?
Evet abi.
Bunlar karışık tezgah sucuğu abi.
Tezgah sucuğu. Eski usul
Buradan topladım abi arkadaşlar.
Kurbandan kalmadı.
Yalnız o kahve farklı bir
Ay ben oturunca yamulmaya başladı.
Abi köpeği gitti onun.
Evet Melih üçüncü ekmeğini yiyor şu anda.
Abi iki buçuğa Gitti.
Melih iki buçuk ekmeğini yiyor. Haydar abi çeyrek ekmek idare ediyor. Ne yapsın?
Abim yok.
Ne yapsın?
Önce evlat.
Yoklukta.
Kırkından sonra.
Abi karışın diyor abi çorba.
Mahmut abi beşinci şişini yapıyor. Evet gördüğünüz gibi.
Mahmut gizliden gizliden götürün ya.
Vallahi çaktırmadan yakaladım ama.
Abi altı, Altı altı.
Abi ya beş ya altı.
Bak aleyhimde konuşursanız bıçak elimde.
Sucuğunu yiyemeyen varsa verebilirim.
Al şişleri gidelim biz.
Evet. Evet sucuktan tek uzak arkadaşımız.
Ben yedim elhamdülillah.
Murat abi, Gamze. Yeliz. Gamze, Yeliz.
Evet. Kahvelerimiz pişiyor.
Ver onu da ver.
Oo kahvenin köpükleri olmaya başladı.
Zengin sucukları pişiyor.
Şey gözümde yaş akmış ya.
Şunu da şu şey çekek abi.
Fincan getirenler.